Sayın savcım.
Hayırdır oğlum, ne işin var sen burada?
Makamında ziyaret mahiyetinde geldim.
İyi otur.
Bir yüzün güldü, bir yanakların falan böyle bir kendine geldi savcım. Bir beni görünce neşelendin.
<laughs> Bu halini tavrını görünce bir gülme tuttu, ne bileyim.
Bir halini hatırını sorayım, bir de teşekkür edeyim dedim savcım.
Okudun mu babanın mektubunu?
Okundu, anlaşıldı. Annemin oğluyla yüzleşildi. Bütün soruların cevapları karşılarına tek tek yazıldı savcım.
E güzel, her şey yolunda yani.
Sayende savcım. Senden de Yağmur'dan da Allah razı gelsin. Bu DNA testini yüksek ihtimal Yağmur sana getirdi. Senden yardım istedi. Yoksa yani bir hani devlet eli değmese bu kadar hızlı sürede çıkmazdı bu sonuçlar.
Bunun dolandırılmaya o kadar müsait bir tabiatım var ki ne yapayım, ben de emin olmak istedim yani bir şekilde. Yoksa sürekli üzerime kalıyorsun.
Çok iyi yaptın savcım, çok. Biz keşke biraz daha erken gelseydi o sonuçlar elimize. Daha hayırlısı olacaktı da işte.
Ne yaptın lan?
Hiç önemli bir şey yok savcım. Yani en ufak bir pürüz yok. Vallahi Yağmur Kara şahidimdir yani.
Yağmur şahidindir senin. Yağmur senin nasıl şahidin oluyor? Siz sürekli görüşüyorsunuz anlamından geliyor. Ben size dip dibe olmayacaksınız demedim mi? Oğlum bak, senin etrafındaki herkesin adli sicili var. Senin sosyal ortamına girmesini istemiyorum demedim mi sana bu kızın?
Evet savcım. Söyledin. Doğru söylüyorsun da zaten. Öyle. Yok öyle sık görüşüyor şeklinde değiliz zaten ya savcım.
Sen şimdi nerede kalıyorsun?
Bir arkadaşın <clears throat> evinde geçici.
Bu arkadaş dediğin Halil Sade'nin gangster oğlu mu? Çıktı mı hapisten o?
Evet savcım, ismi Soner. Çıktı tahliye, evet.
Ulan ne acayip adamlarsınız siz ya.
Estağfurullah.
Abinle görüşüyor musun?
Savcım yani onu da biraz ağırdan alıyoruz. İstediği zaman gelir gider, ona bıraktım biraz bir şeyleri yani ben.
Yağmur gelip gidiyor mu kaldığın yere?
Savcım şimdi ben anlamadım. Sen başka bir şey soruyorsun, sonra bambaşka bir şey soruyorsun. Bu bir taktik falan mı savcım? Ben
Cevap ver lan.
şeyin yerini bilmiyor ki, evin yerini bilmiyor.
Bilemez de zaten.
Bizim görüşmelerimiz genelde kendisiyle böyle telefon üstünden, mesaj şeklinde, işte kalabalık içinde, aile ortamlarında falan gerçekleşiyor savcım.
Mekana geliyor mu?
Çok gece hayatı olan bir insan evladı değil kendisi savcım. Zaten hani okulu da bayağı yoğun, kendisinin okuluyla ilgileniyor zaten. Ben kime anlatıyorum ki bunu?
Geliyor mu, gelmiyor mu?
Gelmez, gelmiyor. Gelmesin de zaten.
O zaman bu saç örneğini, bu kahve fincanını nereden buldu bu kız?
Ben sorguda mıyım savcım şu an?
Hayır, şimdi mekana gelmiyor, evine gelmiyor. Bu kız bu DNA örneklerini nereden buluyor onu soruyorum yani.
Bilmiyorum ki, kendisi dedektif bir insan evladı. İnan olsun bilmiyorum nereden bulduğunu ama Allah ondan razı olsun. İyi ki bakmış, iyi ki bulmuş.
Peki son bir soru soracağım ama dürüst olacaksın, doğru cevap vereceksin bana.
<laughs> Selam verdim ve borçlu çıktım diyorsun, öyle mi?
Savcım, ne bileyim hani özledim seni, geldim şöyle bir yüzünü görmeye.
Öyle mi düşünüyorsun?
Tatlı alsam mı diye düşündüm yolda.
İyi. Aferin bak çok iyi yaptın. Böyle gün aşırı geleceksin, emniyette rapor vereceksin bana.
Tabii tamam. Ben geldim, sağlığın saatin yerinde. Ben de iyiyim savcım, hiç kafanda soru işareti kalmasın. Tamamdır, selametle. Savcım sen.
Otur 2 dakika. Kimliği görebilir miyim?
Af buyur.
Kimliği bir görebilir miyim?
Aşmadık mı bunları savcım?
Ver bakayım bir kimliğini.
Ben buraya gün aşırı gelir giderim. Vallahi istediğim dakika gelir giderim. Bunu almana hiç gerek yok. Tutmana gerek yok.
Ver ver.
Lüzum yok buna.
Ver ulan. Ver şu kimliğini bakacağım ver. Güzel. Silah ruhsatından hatırlıyorum zaten. Doğru hatırlıyorum. 23 Nisan doğum günü.
Aynen savcım, doğum günüm 23 Nisan benim.
Bak ne kadar güzel bir günde doğmuşsun.
Doğrudur.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben yengene de haber vereyim. Güzel bir yemek hazırlayalım. Güzel bir organizasyon, evde ailecek bir yemek yiyelim.
Kutlama yapmıyorum. Kutlama yapmıyorum.
Ben kutlama mı yapacağız dedim sana. Evde oturacağız, yemek yiyeceğiz dedim ailecek. Konfeti patlatacak değilim hoş.
<laughs> Yine formundasın ha savcım. Allah bin şükür ya, başımızdan eksik etmesin.
Savcım, Fatih Doğanay telefon hakkını kullanmak istiyor.
Numara Serap'ın numarası.
Değil savcım.
Tamam kullansın.
Avukatı mı aldın?
Katil zanlısı Halil Sadi'ye çalıştığını düşünüyorum ama fazla tutamayacağız galiba elimizde.
Hadi bakalım. Bunu salarsan yerler bunu ha. Halil Sadi kendi öz evladını, kanına girmiş insan evladı. Buna mı acıyacak, avukata mı acıyacak? Mümkün değil. Vay be.
Her konuda da fikrin var maşallah. Bana fikir var mı oğlum? Aklın yok, fikrin var. Hadi yallah yürü bas selametle. Bak işine.
Selametle savcım. Beklerim ha mekanda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.